Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz Yay burcu için fal yorum yapacağız. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Ay nasıl tutmuş <laughs> gördün değil mi? Evet, dilek tuttunsa evet dileğin tutmuş. İnanamıyorum. Öyle bir kafan karışmış. Şurada gerçekten tam fincanın ortasında bir ev çıkmış. Yani böyle pencereleri falan görünüyor. Ama böyle sanki bak dikkat et, insan yüzü gibi gözleri aşağı doğru düşmüş. Yani demek ki üzgün bir ev. Bu aralar evde bazı problemler mi var acaba? Yani ne bileyim böyle birazcık gerginlikler falan olabilir. Hani şimdi hangisi diye sorarsan dur sana şöyle göstereyim bak. Sen şöyle bak. Kalemle biraz etrafından çizeceğim sen sırf görebil diye. Bak şöyle düşün. Şurası şöyle bir ev. Bak gözleri. <laughs> Görüyor musun? Pencereleri böyle aşağı düşük. Şu bak çatısı. Şöyle yapayım gör. Şurası. Gördün mü? Hem bu yanından hem bu yanından sanki yol geçiyor gibi. Şimdi evet biraz gergin, demek ki evde birazcık gerginlikler, biraz sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor. Şimdi etrafın çok fazla kalabalık. Ne olabilir? Kardeşlerin olabilir, akrabaların olabilir, yakın çevren olabilir. Biraz etrafta dedikodular, laflar, sözler var ve hep böyle ikili ikili görüşmeler içerisinde olacaksın. Yani bu diyor ki burada bir 6 rakamı çıkmış. Bak şurada kocaman bir 6 rakamı çıkmış. 6 vakit içerisinde ne olabilir? 6 gün olur, 6 hafta olur. Şimdi konuyla ilgili bir muradım var ama bunun olup olmayacağından çok fazla emin değilsin. Şimdi ne olabilir? Bu belki bir ortak bir iş yapmayı düşünüyorsundur. Burada bir dükkan açmak, bir iş yeri kurmak falan gibi bir şey olabilir. Bununla ilgili muradına ereceksin. Burada ikili ikili görüşmeler çıkmış. Böyle birileriyle sürekli görüşmeler yaptığın, ikili ikili görüşmeler yaptığın bir süreçtesin. Şimdi diyor ki bu kadar etrafındaki bu kalabalıklar, bu etrafındaki bu koşturmacalar, bu sürekli birileriyle iletişim içerisinde olmak. Diyor ki sen de diyor böyle birazcık hani ne bileyim böyle kendini çok yorgun hissedebilirsin. Kendini böyle çok isteksiz hissedebilirsin. Hatta böyle işte ne insanlarla konuşmak, ne işe gitmek, ne birileriyle muhatap olmak falan istemeyebilirsin diyorsan. Çünkü böyle bir hani böyle kendini yorgun hissedeceksin çünkü. Bakıyorum da hiç yolun falan da çıkmamış. Yani bir yol planları var ama hani böyle gidip gitmeyeceğinden de emin değilsin gibi. Şurada bir ufak bir aydınlık var ama inanılmaz böyle kafanın üstünde bir sürü konuşan vıt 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 konuşan insanlar var. Yalnız burada diyor ki işte bu durumlar seni biraz, biraz sinirlendirebilir. Şimdi kimseyle tartışmalara girme, tartışmalardan kaçın. Çünkü birazcık bu ara kafanın üstünde şimşekler çakıyor yani. En ufacık bir şeyi bile yanlış algılayabilir. Biraz sert bir iletişimin olacak çünkü.
Hani neden? Çünkü biraz telefon yoğunluğu, biraz etrafındaki insanların sorunları, problemleri, belki evden taşınmak falan gibi durumların var. Bunlar için koşturmacaların var. Burada bayağı bir yorulmuşsun gibi görünüyor. Evet, taşınma, yer değişiklikleri, işte ne bileyim böyle aile büyükleriyle alakalı ya da eşinin ailesindeki kalabalıklar da olabilir bunlar. Hani belki böyle eşinin ailesinde bazı insanlar vardır, ağızlarından çıkan lafın nereye gittiğini bilmiyorlardır. Burada onlar da seni delirtebilir diyor. <laughs> Evet, dikkatli ol. Aile büyükleriyle ilgili eşinin ailesindeki aile büyükleriyle ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir diyor. Ne bileyim böyle mesela onun annesiyle babasıyla alakalı. Yani böyle ne bileyim hasta olabilirler, hastalıklarında onların yanında olmak zorunda kalabilirsin. Yani onların sağlık sorunları önemli olacak gibi görünüyor. Yani daha fazla destek olman gerekebilir. Evet, hayatında böyle seni hani böyle çok fazla negatife düşürecek durumlar, ne bileyim böyle işte tartışmalar. Kendini böyle hiç ummadığın kavgaların, tartışmaların içerisinde bulabilirsin. O yüzden sakin kalmak her zaman önemli. Ha şurada böyle bir arsa arazi işi gibi bir şey var. Böyle altıca bu ayın içerisinde burayla alakalı konuşmalar, görüşmeler yapılacak. Hatta bak oradan gelecek olan parayla kendine bir mal mülk edinme, 3 vakit içerisinde kaplumbağa çıkmış. İşte bileyim böyle mal mülk edinme falan gibi bazı durumların olabilir. Evet, seni eksiye düşürecek, sana sıkıntı verecek, ne bileyim bunun gibi durumlar yaşayabilirsin. Ya da böyle etrafındaki insanlar için çok uğraşıyorsun. Bak görüyorsun herkesle muhatap olmak zorundasın. Ama sen bir türlü hiç kimseyi memnun edemiyorsun. Bu da seni böyle yoruyor, sıkıyor olabilir. Ama unutma ki diyor ki burada sen gerçek anlamda bir dönüm noktasının, yani gerçek anlamda bir dönüm noktasındasın. Burada ne olacak? Bir kere böyle kendi hayatını yeniden yazacaksın. Belki ev almak, iş yeri açmak, bununla alakalı harekete geçmek gibi. Ne bileyim böyle eğer senin bazı davaların, miras konusuyla ilgili, özellikle de anneden gelecek mirasla alakalı, eğer bazı böyle mahkemelik falan durumların varsa buralarda başarılı olacaksın. Çok fazla büyüme fırsatları yakalayacaksın. Bak bir kere kucağına almışsın kocaman bir ceylan, böyle haneye doğru getiriyorsun. Çok büyüme fırsatları yakalayacaksın. Evet, maddi açılardan gerçekten çok fazla rahatlayacağın bir dönemin içerisindesin. Seni rahatlatacak kararlar alacaksın. Evet, seni rahatlatacak, seni doğru yola götürecek kararlar alacaksın diyor. Mesela önümüzdeki günlerde çok fazla koşturmacaların olabilir. Biraz kilo vermek isteyebilirsin. Belki tarzını, tavrını değiştirmek isteyebilirsin. Burada şişman tombul bir kedi çıkmış.
Diyor ki burada evet biraz rahatına düşkün olacaksın diyor. Ve daha seni daha rahat ettirecek olaylar, seni daha rahat ettirecek durumlar da yaşayabilirsin diyor. Ama biraz mükemmeliyetçi olabilirsin. Yani ne gibi? Etrafındaki insanları beğenmeyebilirsin diyor. Evet, bunun dışında iş, para, kariyer konuları, işte dediğim gibi büyük bir değişim, dönüşüm, belki mal mülk sahibi olabilirsin. Aşk konularında biraz kafa karışık, biraz soru işaretleri var kafanda. Evet, biraz sorumlulukların da artıyor gibi görünüyor. Çünkü çok fazla koşturmacaların var ve artık bu koşturmacalar seni yormuş. Hani böyle bir, belki demek ki sen kendi iş yerini açmak istiyorsun ve böyle tahtına oturmak istiyorsun. Hanenin ortasında da dikkat edersen kocaman bir örümcek çıkmış ama böyle dev bir örümcek. Diyor ki böyle örümcek ağlarıyla etrafını saran <laughs> şimdi bak bir şey diyeceğim olmayacak. Örümcek ağlarıyla etrafını saran insanlar var. Muhtemelen bunlar senin kendi ailen değil ama eşinin ailesindeki insanlar olabilir. Evet biraz sinirli olabilirsin. Sen de bunları fark edeceksin. Aile içi çatışmalar yaşayabilirsin. Uzak dur bunlardan. Evet, sinirli bir iletişim şeklin olacak bu arada. Dikkatli ol. Kavgalardan kaçın. Devlet kapısında işlerin varsa, ne bileyim böyle sorunlu durumlar falan varsa bunları halledeceksin. Ama bu arada diyor ki bu işle güçle ilgili olan ya da bu yollarla ilgili olan belirsizlikler biraz seni yorabilir. Evet, bazı şeylerin hani bak ani beklenmedik hızlı gelişmelere açık olacaksın. Bu hızlı gelişmeler mesela ne olabilir? İşte bir ilişkin var ama asla anlaşamıyorsun. Bugüne kadar da işte alışkanlık olmuştu, sen de bitiremiyordun. Burada diyor ki işte ani bir şekilde ayrılık kararı alabilirsin. Ya da etrafındaki bazı insanların ayrıldığı haberlerini bile alabilirsin diyor. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. O yüzden öfkeyle kalkıp zararla oturma. Biraz sakin olursan senin için daha iyi olur gibi görünüyor. Şimdi o hane içindeki yoğunluk hala devam ediyor. Benimkiler hırlıyor. Duyuyorsunuzdur belki. Şimdi bak. Şimdi kısa boylu iri yapılı bir erkek var. Bak şu. Görüyorsun ama burnu böyle kalkık falan. Göbeğini tutuyor. Tam burada ortadasın. Bir tarafta o erkeğin kafasının üzerinde burada sana vaat ettiği şeyler. O kadar bir sürü vaatlerde bulunmuş ki ancak bu Burada hiçbir bu şeylerin, vaatlerin hiçbirisini tutmamış gibi görünüyor. Hatta kendi evladına, bu sen bir erkek beyefendi arkadaşımsan kendi evladına bile verdiği sözleri tutmamış gibi görünüyor. Bir tarafta sen elini uzatmışsın S harfli birisiyle, S harfli birisiyle ilgili bu kişi kimse bu kişiyle aranızda bir tartışma geçecek. Senin burada diyor ki deve yüküyle kısmetlerin var aslında, böyle arkanda duruyor. Hani henüz senin eline ulaşmamış olabilir ama bu insanlar seni birazcık böyle aman işte onun da nesi var ki hiçbir şey yok falan gibi görüyor olabilirler ama deve yüküyle kısmetlerim var diyor. Seni mutlu edecek, ihya edecek kısmetler. Dikkat edersen bak burada bir anahtar çıkmış, görüyor musun? Bak anahtar, kapı anahtarı. Ev almak gibi, araba almak gibi bir durumun olacak. Arabanı yenileyebilirsin, eve araba alabilirsin. Burada kocaman bir peri çıkmış. Buradaki birilerini gösteriyor. Bak elinde görüyor musun? Elinde hani şey olur ya, sihirli değnek. Buradakileri gösteriyor. Şimdi bir avukatlık işin varsa bununla ilgili gerçek anlamda çok iyi bir avukat bulabilirsin. Hani tuttuğunu koparan böyle iyi bir avukat olabilir bu. Böyle süreçlere gireceksin diyor. Hanende birazcık sıkıntılar var gibi görünüyor. Birinin hastalık problemleri gündeme gelebilir. Hastalık sorunları ortaya çıkabilir. İstemiyor olsam bile burada sen <laughs> maalesef ki destek olmak, hatta yanında kalmak, refakatçi kalmak zorunda bile kalabilirsin diyor. Hem önce sinirlenirsin, tartışırsın, sonra ama yanında kalırsın gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın, azıcık fedakarlık yapabilirsin bu konuda diyor. Çünkü sen büyüme dönemine giriyorsun. Evet, çok fazla duygusallık var. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Çok fazla duygusallık ve birazcık böyle yanlış konuşmalar seni kaosa düşürebilir diyor. Bak burada diyor ki gerçekleri ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Evet, ama burada diyor ki kararsız olduğun konular ya da belirsiz olan konular varsa bunlarla ilgili gerçekleri görerek ilerle diyor. Özellikle de sana işverenler, patronların, ortakların olabilir bunlar diyor. Daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Yani böyle şüphelendiğin durumlar, insanlar varsa özellikle de bu aralar bence su grubu insanlardan, yengeç, akrep, balık gibi bunlardan uzak dur. Bir özgürleşme dönemine giriyorsun. Hayatına istediğin yönde bir düzen getireceksin. Huzursuzluklar var ama neden? Eski konular açıldığı için diyor. Maneviyatın çok yüksek aslında. Sosyal çevren geniş ve sosyal çevrende gerçek anlamda gücünü göstereceğin, yani güç gösterileri yapacağın bir zamanda olabilirsin. Ama dikkatli ol ve sabırlı ol. Diyor ki sana sakın riskli kararlar alma. Çünkü sen böyle yenileneceğin, hayatını yenileyeceğin, yenileneceğin bir sürecin içerisinde de olabilirsin diyor. Zaten öyle süreçlere gireceksin gibi görünüyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarını unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.